Merhabalar, yerel seçimlere yönelik geri sayım sürerken ilginç olaylara şahit olmaya da devam ediyoruz. Kısacası bu üst üste gelen kopya aday meselesi ve bugün bir yenisi daha eklendi. Hatırlarsanız Balıkesir'de CHP'nin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Ahmet Akın'ın karşısına aynı isimle bağımsız bir aday çıkmıştı. Söz konusu adayın CHP'li Ahmet Akın'ın oyunu düşürmek için AK Parti'nin bir hamlesi olduğu iddia ediliyordu muhalefet cephesinden. Benzer bir durum Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde de gündeme geldi. Türkiye İşçi Partisi'nin Antalya Konyaaltı Belediye Başkan adaylığına Yunus Başaran'ın adaylığı açıklanmıştı ve AK Parti ise Konyaaltı'nda aynı isimli bir başka kişiyi meclis üyesi adayı yapmış. Tele1.com.tr'ye konuşan Türkiye İşçi Partisi'nin adayı Yunus Başaran, Balıkesir'de yaşanan bir olay ile karşı karşıyayız. Trajikomik bir hikaye. Böyle bir şey durumu değiştirmez. Ben bilsem böyle ayak oyunu yapacaklarını adımı Yunus Kemal olarak değiştirirdim diyor. Bana soracak olursanız muhalefet bazı konularda çok gereksiz tartışma yürütüyor. Çünkü 81 il 922 ilçe adayı var. Haliyle bazı ilçelerde, bazı beldelerde, bazı büyük şehirlerde adayların isimleri benzer olabilir. Bu rastlantı olmaması şaşırtır bizleri diyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.